Ne dediler?
Mila kimi arıyorsun sen yine ya?
Zaten dedi.
Ya karton keti arama demedim mi kaç sefer? Neden karton keti arıyorsun Mila ya?
Ama canım sıkıldı.
Ya oyun oynuyorduk birlikte, ne canın sıkıldı hemen ya?
Sen, sen.
Ver o telefonu çabuk bana, bak arıyorsun hala. Ya arama.
Ben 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 seni.
Çabuk telefonu ver dedim sana Mila. Ver, bırak çabuk. Kimleri aradın sen böyle ya?
Ya.
Bırak. Verir misin? Senin annene şikayet etmeye gidiyorum ben Güley.
Yahu bu odayı daha yeni toplamıştım.
Ya gelsene ya.
Perdeler merdeler.
Ya gelsene buraya, ver telefonu.
Ya niye bağırıp duruyorsunuz bakayım evin içinde gene?
Seni söyleyeceğim. Ah!
Aa, telefonu yere attı, şuna bak ya.
Telefonumu yere attı ya. At.
Ne oldu gene ya? Ne yapıyorsunuz siz?
Karton keti aradı, evimize geliyor hemen.
Nasıl yani karton ket evimize geliyor ya?
Ya, ya aradı işte, evimize geliyor.
Şimdi mi aradınız yoksa?
Evet.
Nasıl ararsınız siz ya? İnanmıyorum size.
Mila. Bilmiyorum.
Aa, Mila yok. Mila yok. Bir yere gitti, kayboldu çocuk.
Bu ne be? Ah!
Çabuk. Mila nereye gitti Hakan? Mila kayboldu.
Mila. Mila neredesin?
Baksana ne tarafa doğru gitti ya? Bu tarafa mı gitti? Bu tarafa mı gitti?
Bilmiyorum ki, yok.
Mila nereye gitti Hakan? Çabuk Mila'yı aramamız lazım evin içinde.
Ya bilmiyorum, Mila'yı aramamız lazım hadi.
Ne tarafa doğru gitti acaba? Buraya mı gitti? Buraya mı gitti? Aa baksana salonda koltukların altına falan bak Hakan, bir yerlere bak. Nereye gitti bu çocuk şimdi evin içinde?
Ya yok ki. Mila.
İnanmıyorum ya. Sen yoksa karton ket almış olmasın Mila'yı.
Kesin saklanıyor o zaman.
Sesi de geliyor. Aa, hala da evin içindeler herhalde. Sesi geliyor ama çabuk balkona falan mı baksak Hakan?
Gel bakalım hemen gel.
Dur bakalım. Aç bakalım şu perdeyi, bir balkona bakalım ya.
Bak.
Gel buraya hemen. Ya nereye gitti? Nereye gitti bu çocuk? Balkonda falan olmasınlar. Baksana havuz falan burada. Kar- karton ket acaba havuza falan. Ay ya çabuk evin içinde aramamız lazım.
Gel arayalım.
Hakan sen niye bu kadar sakinsin ya?
Hadi.
Yürüsene. Evin içinde aramamız lazım diyorum. Bu kadar sakin duruyorsun.
Mila.
Mutfağa falan bakalım. Nereye? Burada olmasınlar ya. Burada da yok. Hakan hiçbir yerde yoklar. Nereye gitti acaba? Orada mı yoksa?
Burada da yok.
Orada mı? Sesi geliyor, sesi geliyor.
Sesi geliyor bir yerden.
Buralarda bir yerlerde o zaman. Bir daha bakalım Hakan.
Bir daha bakalım.
Şu odaya bir daha bakalım. Burada yine yok ya.
Aa, burada da yok.
Hiçbir yerde yok. Ne yapacağız?
Bu ne ya?
Bu ne mi? Bu Tung Tung'un kafası, bilmiyor musun ya? Geçen videoda almıştık, getirmiştik ya buraya. Hatırlamıyor musun sen?
Ha, tamam.
Bir şey soracağım Hakan, o zaman telefonunu çıkar bakalım. Telefonun nerede? Aramamız lazım bizim bu karton keti. Ne yapacağız ya? Nereye gitti bu Mila? Bulmamız lazım ya. Buralara bir yerlere mi saklandı yoksa?
Aa, en son aradığı numara var burada.
Ara bakalım karton keti ne diyecek bakalım, onun yanında mıymış? Ne diyor ya böyle?
Telefonunu kapatmışlar.
İnanmıyorum. Nasıl telefonunu kapatır ya? Mila'yı aldı götürdü, bir de telefonu kapattı.
Konuşmuş, Mila'yı almış götürmüş o zaman telefonu kapatmış, ne yapacağız?
Bilmiyorum, yürü bakalım bir daha evin içini arayalım.
Hadi yürü çabuk hadi ya.
Sesi geliyordu az önce bir yerden ya. Kesin buralara bir yerlere saklandı.
Mila.
Nerede acaba ya bu çocuk? Ha bu ne böyle?
Aa.
Hakan bu nereden geldi şimdi ya? Bu ne böyle? Nereden çıktı bu?
Ne bu ya?
Bir dakika bakacağım şimdi, bu ne ya? Böyle aa yengeç, bu karton ketin yengeci olabilir gerçekten ya.
Elleri var bunlar.
İnanmıyorum Hakan. Karton ket gelip arkanda biri var. Arkanda bir şey var Hakan. Ay Mila çıkmış. Aa, Mila gelmiş buraya ya.
Mila.
Mila.
Sen mi attın bunu?
Mila bu patenler nereden çıktı ya? Bak miyav yapıyor.
What?
İnanmıyorum Mila, sen niye miyav miyav diyorsun ya? Ay bak bana vuracak galiba, şuna bak ya.
Karton ket nerede? Karton ket.
Saldırıyor bana ya. Karton ket nereye gitti? Burayı gösteriyor.
Çıktı mı kapıdan?
İnanmıyorum ya. Nereye gitti? Hı hı dedi ya, inanmıyorum.
Kedi olmuş bu.
Evet baksana Mila'ya kediye dönüştürmüş, sonra da karton ket kaçmış galiba. Hakan ne yapacağız şimdi ya?
Aa.
Baksana paten de giydirmiş buna. Patenler nereden çıktı anneciğim ya?
Şaka.
Şaka mı?
Şaka mı?
Mila seni karton ket kaçırmadı mı?
Yok.
Sen nereye saklanıyordun o zaman, biz seni aradık aradık bulamadık evin içinde ya.
Seni seni.
Patenler giydim burada da.
Oradan pateni almış giymiş.
Nerede?
Patenlerim burada unuttum.
Hakan ne kadar sakinsin. Hani az önce karton keti aradı demiştin ya.
Aramış ya, aramadın mı sen karton keti?
İnanmıyorum sana da ya.
Yok.
Mila kimi aradı seni? Sen kimi aradın?
Beni yalancı mı çıkarıyorsun?
Söyle bakalım o zaman.
Hayır, kaçmadı evden.
Ha bir şey söyleyeceğim. Evden sesler geliyor.
Aa, babamdan yengeç geldi.
Mila, Hakan sesler geliyor.
Sesler nereden geliyor?
Ko- salondan geliyor galiba. Yürüyün bakalım ya. Allah Allah buradan.
Bu ekran kaynıyor.
Baksana kedi sesi geliyor Hakan gerçekten. İnanmıyorum.
Aa, nerede bu kedi ya?
Buralarda bir yerlerde mi acaba karton ket ya? Nereye gitti? Hakan sen diğer odaya bak, biz de buraya bakalım.
Aa, nerede acaba? Bu ekran niye böyle oldu?
Çabuk gel Mila, aramamız lazım. Karton keti çıkar şu ayakkabılarını ya. Buralarda bir yerlerde saklanıyor olması lazım. Sesi geliyor. Buralara perdenin arkasına falan her yere bakmamız lazım. Mila gel koltukların altına falan bakalım birlikte. Mila anneciğim nasıl sürüyorsun patenleri ya? Süremiyorsun galiba sen gerçekten. Ay burada bir şey var. İnanmıyorum. Hakan çabuk buraya gel. Burada bir şey buldum ben ya. Karton ket buraya geldi galiba. Mila ne yapacağız şimdi biz bu karton keti nasıl göndereceğiz evden?
Arkadaşıyım.
Ne?
Arkadaşıyım.
Nasıl arkadaşısın ya? Karton ketle arkadaş mı olunur? Mila karton karakteri o ya. Ne yapıyorsun? Bak kedi oldu bize kık yapıyor. İnanmıyorum Hakan çabuk buraya gel dedim ya. Hakan da gitti. Kaçtı herhalde baban ya beni bırakıp. Mila kedi taklidi falan yapma sakın. Mil, Mila. Aa, karton ket kaçıyor. Nereye gidiyor bu karton ket? İnanmıyorum, Mila'yı da aldı. Eyvah beni buraya kilitlediler. Ne yapacağım şimdi? Bakayım gerçekten kapı da açılmıyor. Nereden çıkacağım? Balkondan falan mı çıksam acaba ya? Buranın kilidi neredeydi? Dur bakalım bir Hakan'ı arayayım. Neredeymiş Hakan ya? Dur bakalım. Şimdi siz görürsünüz ya. Hakan neredesin? Seni arıyorum. Hakan neredesin? Seni arıyorum ya. Aa bak.
Ne oldu? Ne oldu? Ne bağırıyorsun ya?
Mila'yı kaçırdı. Kartoket Mila'yı kaçırdı. Ben de şimdi seni arıyordum. Al bakalım telefonu ya. Gidelim şu Mila'yı bulalım.
Nerede?
Buralarda bir yerde bak sesi geliyor. Hii, Mila inanmıyorum.
Aa!
Mila karton kete dönüşmüş. Hakan ne yapacağız şimdi?
Ya git.
İçeri girmeye çalışıyor ya bir de. <laughs> İnanmıyorum. Mila karton ket mi oldun?
Ay, tırmalayacak bizi.
Eyvah eyvah bizi koşturuyor evin içinde ya. Mila buraya gel anneciğim, nereye gidiyorsun? Eyvah koşturuyor gerçekten. Hakan nereye saklanacağız?
Gör, görmüyor galiba bu. Görmüyor galiba bu.
Nasıl geriye dönüştüreceğiz Mila'yı? Nasıl görmüyor? Baksana görüyor işte, kaçsana Hakan ya.
Görmüyor.
Yakalayacak şimdi seni ya. Çabuk kaç.
Seviyor böyle bir şey.
Tatlıma getirdim be. Sabah babama bakarsan. Ben bunlara kızdım. Bana kızdılar. Ben de buna kızdım. Bak burada ne Yazıyor. Hemen gideyim ve bakayım. Mila Hakan keyfi oyunda kasın giyiyor. Sonra evden böyle gizemli eve gidiyor. O zaman gizemli eve gitmeliyim. Babam ses geliyor. Maskeyi alayım da gideyim bari yüzüme takayım. Tarkan ket babama kışkırtma yapayım bari. Yapayım bakayım yapayım yapayım yapayım. Şimdi yapacağım. Ben kaçıyorum şimdi.
Mila, Hakan neredesiniz? Aa, bu oda neden karanlık böyle ya? Aa, Mila nereye gitti? Bunlar ne böyle kıyafetler? Aa, Mila üstünü değiştirmiş. E, nereye gitti bu çocuk? Nilya sen gördün mü ablanı? Hakan, Hakan. Neredesin Hakan? Hakan seni arıyorum. Neredesin? Hakan ne yapıyorsun ya orada?
Ha ne oldu? Ya kaçak var galiba. Ses geliyor ondan bak.
Kaçak mı var? Evet gerçekten kaçak var. Mila kaçmış evden.
Ha? Ne?
Kıyafetlerini çıkarmış kaçmış evden vallahi.
Kaç?
Kaçmış evden kaçmış. Yürü hemen onu bulmamız lazım.
Aa.
Kıyafetlerini falan değiştirmiş. Her bütün kıyafetleri yerlere falan atmış. Nilya sen gördün mü ablanı ya? Nereye gitti abla?
Ya bir dakika ya.
Hii, bak elini gösteriyor.
Nasıl kaçar hemen?
Evden kaçmış işte. Kil- kilitli kapıyı açmış kaçmış Hakan ya.
Nasıl kaçıyor ama? Ay Allah, koş koş.
Yürü yürü çabuk ya yürü. Ay gitti kızım gitti kızım. Kapıyı kapatıyorum Hakan.
Hadi hadi hadi.
Ne yaptın? Hazırladın mı çocuğu?
Hadi.
Çabuk olun ya. Siz asansörden inin, ben merdivenlerden ineyim. Vakit kaybetmeyelim, tamam mı?
Tamam hadi koş sen in aşağıdan.
Aa, sesi geliyor galiba. Buralarda olabilir ya.
Evet.
Ay Mila neredesin anneciğim? Buralarda mısın? Ay inanmıyorum, oradan çıkıyor ya. Mila dur anneciğim, nereye gidiyorsun? Ay Mila kaybedeceğim şimdi seni ya. Hemen inmem lazım aşağıya.
Annem geliyor, kaçmam lazım. Anam.
Hakan ya az önce yakalıyordum ama kaçtı, nereye gitti bilmiyorum. Bir yerlere mi saklandı, ne yaptı bu çocuk anlamadım ya. Hemen hızlı yürüyelim de kesin bu nereye gitti biliyor musun?
Nereye gizemli eve mi?
Gizemli eve gitti.
Aa.
Çünkü orada sihirli bir kapı varmış. Geçen gün not defterinde gördüm biliyor musun? Biri not bırakmıştı, orada gördüm. Gizemli sihirli bir kapı varmış, oraya gitmemiz lazım.
Tamam o zaman. Hadi koşalım.
Mila'yı kurtarmamız lazım Hakan. Yürü Hakan, hızlı hızlı yürümemiz lazım. Mila'yı bulmamız lazım.
Anam sesimden geliyorlar. Hızlı kaçmam lazım. Ben kayıp mı oldum ya? Burada. Burada bak. Ben kayıp. Nereye gördüm ya? Annem geliyor. Hemen kadar ezeyim ezeyim ezeyim. Annem geliyor. Buradan annem geliyor. Hemen yapmam lazım. Gitmeliyim.
Hakan, Mila'yı sanki gördüm az önce biliyor musun? Bu taraftan gidiyordu.
Kaçan o muydu?
Evet evet bu taraftan.
Aa, koş o zaman koş.
Kesin nereye gidiyor biliyor musun? Kesin gizemli eve doğru gidiyor. Gene buralardaydı, gene kayboldu Hakan. Nereye gitti bu çocuk ya? Allah Allah, bu taraftan falan mı gitti acaba? Neyse, bu kesin gizemli eve gittiğine göre, sihirli kapıya gittiğine göre bizim onu önünü kesip yakalamamız lazım gitmeden önce.
Kesin buradan.
Yoksa gizemli gizemli yerlere gidecek Hakan ya. Biraz hızlı hızlı olmamız lazım, tamam mı? Sen önden önden yürü bakalım.
Orada babamı mı gördüm? Gördüm. Hemen kaçmam lazım. Hemen hemen.
Hemen kaçayım gideyim. Ben kapıya gidiyorum şimdi.
Hakan sanki bir koşturma sesi geliyor buralardan bir yerlerden, evet.
Ayak sesi geliyor değil mi?
Baksana sokakta da kimse yok ama buralardan bir yerlerden bir ses geliyor. Kedi mi acaba ya? Kedi olabilir mi?
Acaba?
Yoksa Mila mı koşuyor? Ger Ay kedi sesi geliyor gerçekten ya.
Kedi ya.
Galiba kediymiş ya. Etrafa bakıyorum kimse de yok buralarda ya. İnanmıyorum, bu kız nereye gitti? Tek başına nasıl gidebileceğini düşündü ya.
Kaçak bu ya.
Gerçekten ya.
Nasıl kaçırdın sen de?
Ya bilmiyorum, bak şimdi bir not vardı. Notun üstünde de sihirli kapıya gideceği söylüyordu. Sonra herhalde onu buldu. Ben onu saklamıştım evin içinde. Sen mi ortaya çıkardın acaba ya?
Hayır ya.
Çekmecenin içinde duruyordu. Sen aldın galiba Hakan ya.
En son kurcalıyordu oraları o.
Ah, ah Mila'nın sesi geliyor, duyuyor musun?
Aa sesi geliyor değil mi?
Yakınlarda bir yerlerde. Hemen onu yakalamamız lazım Hakan. Buralarda bir yerlerde saklanıyor olması lazım ya. Nereye gitti bu çocuk acaba? Arabaların arkasına falan mı girdi acaba ya?
Bağırayım cevap da vermiyor.
Şuralara bir gideyim de bir bakayım bakalım.
Dur dur bir daha bağırayım da.
Buralarda mı acaba? Seslen bakalım sen de.
Mila.
Aa, Hakan galiba burada. Dur dur. Koş koş yakalayalım hemen onu.
Eyvah annem beni gördü. Eyvah annem beni gördü, hemen gelmem lazım. Kayboldum ya. Nereden gidiliyordu? Bu taraftan mı? Bu taraftan mı? Karaba yazıyor hemen. O zaman bu taraftan gideyim. Bu taraftan mı? Başka bir yerde. Burası mı? Yok, burası değildi. Ay buradan saklanayım hemen.
Hakan, Mila'nın sesini hala daha duyabiliyorum. Nasıl kaçırdık onu elimizden ya?
Ya çok hızlı koşuyor, ben de yoruldum ama ya.
Ha gerçekten çok hızlı kaçıyor. Ama biliyor musun, gizemli eve yaklaştık. Kesin buralara bir yerlere saklandı bize gözükmemek için.
Yaklaştık mı?
Biz gidince ortaya çıkacak tekrardan. Biz de biraz hızlı yürüyelim, onu yakalayalım, tamam mı Hakan?
Hadi gidelim.
Hakan, Mila kesin buralarda bir yerlerde, tamam mı? Çok az zamanımız kaldı. Hemen onu bulmamız lazım. Çünkü bunun bir süresi de var, biliyor musun? Böyle tik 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 işliyor sürede. Hakan ya, etrafa bakıyorum. Gerçekten hiç bulamadım Mila'yı. Sen görebiliyor musun Hakan ya?
Göremiyorum ya.
Göremiyorsun değil mi? Etrafa bakınıyorsun değil mi? Buralarda bir yerlerde de olabilir Hakan ya. Hiçbir yerde yok. Abur cubur da almamış bu yanına ya. Neyle gidecek? Neyle geçecek o kapıdan? Hiç bilmiyorum Hakan. Nilya ne yapıyor? Nilya gördü mü acaba ya? Bize bir yol mu tarif etse? Ne yapsa Nilya da?
Otobanın servisi kimsesiz. Ama kapısı şifresi nedir? Adamın kapının şifresi nedir ki? Uzun yetmiyor. Sonunda kapı açıldı. Geldim güzeller. Hemen gideyim içeri. Bu ne?
Hakan gerçekten Mila az önce bu kapıdan girdi ya.
Gördün mü?
Evet, sihirli kapı burada işte.
Aa ben de gördüm.
Sesi de geliyor baksana. Ama bu kapının şifresi neydi Hakan, sen hatırlıyor musun bu kapının şifresi neydi? Hakan bu kapının şifresi galiba, sen hatırlıyor musun ya? Bakalım hmm. neydi ya bu Hakan ya?
Aa, buldun gerçekten ya, inanmıyorum. Demek ki hatırlıyor musun sen bu kapının şifresini ya? Ay nasıl geçeceksin Hakan? Dursa yardım etsin. Mila orada, Hakan yukarıya doğru çıkıyor. Çabuk çekil çekil, ben koşayım onu yakalayayım.
Koş sen onu yakala, koş.
Mila anneciğim nereye gidiyorsun? Allah Allah, bu çocuk nereye gidiyor? Mila dursana anneciğim ya. Ay ne kadar da hızlı koşuyor. Koşayım koşayım bari. Mila neredesin? Mila seni yakalamaya geliyorum. Mila neredesin anneciğim? Sakın o kapıdan girme Mila. Mila beklesene, neden o kapıdan giriyorsun? Dur ya dur. Ay gerçekten gerçekten çok korkuyorum. Mila sakın o kapıdan girme dedim sana. Mila sihirli kapı o, girme dedim sana.
Hagi vagi, hagi vagi, hagi vagi, hagi hagi, hagi vagi, la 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 la, hagi vagi, <laughs>
Ya canım da çok sıkıldı ya. Mila sen ne diyorsun ya? Hagi vagi hagi vagi ne Mila? Sen onu internetten mi gördün? Mila o sihirli kelimeyi nereden buldun sen?
hagi vagi la,
Mila evimize Hagi Vagi gelir, o sihirli sözcüğü nereden buldun?
hagi vagi,
Ya bu telefon bu çocuğa verdiğimiz zaman ya hep, hep birini arıyorsun ama Mila ya. Sana telefon artık yasak, telefon vermeyeceğim. Annene de söyleyeceğim birazdan.
hagi, hagi vagi,
Ya Mila yeter, annene söylemeye gidiyorum. Gülün. Gülün. Vallahi söyleyeceğim valla. Hiç ağlama. Gülün.
Bu mutfağın haline her yeri dağıtmış bunlar ya.
Gülün.
Ne yapıyorsunuz siz bakayım?
Bak sana söylemeyeyim diye sözümü bölüyor. Bu gene internetten sihirli bir sözcük bulmuş.
Ne, ne sözcüğü?
Hagi vagi hagi vagi diye bir şey bulmuş.
Ne Hagi Vagi mi? Mila sen Hagi Vagi'nin şarkısını mı söylüyorsun yoksa?
Evet. Evet ben de açtım okudum, ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Eğer Hagi Vagi Hagi Vagi şarkısını söylersen evinize gelir diyor. Ben inanmadım ama bu söyledi.
hagi,
Allah Allah, öyle mi diyor gerçekten?
Evet.
Ay Mila şimdi ben korkmaya başladım. Hagi Vagi mi gelecek şimdi? Ay geçen gün de gelmişti, hatırlıyor musun?
hagi.
O mavi oyuncaklı canavar. Ay bir de bunun bir oyunu varmış Hakan. O kadar korkunç ki.
Anne, bu hagi vagi oyunu.
Neyse ben gidiyorum. Siz aranızda çözün artık. Gelirse de ben ben saklanmaya gidiyorum.
Ne demek aranızda çözün? Hayır gel buraya, gel buraya.
Anne, anne,
Bakın şarkısı duyulmaya başlıyor. Hagi Vagi'nin şarkısı
anne.
Ben
duyulmaya başlıyor diyorum.
Hagi vagi, la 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 la
saklanmaya gidiyorum ya.
Hala daha söylüyor ya.
la.
Bir dakika.
Hagi.
Vallahi ben şekerleri aldım. Bana gelirse şekerleri veririm.
Bir dakika bahçe, bahçeye bakıyorum hemen, tamam mı?
Ben kendimi kurtarırım. Ben gidiyorum.
Mila dur bahçeye bakalım. Mila gerçekten Hagi Vagi burada. Hakan, Hakan neredesin? Nereye gittin Hakan ya? İnanmıyorum. Hakan neredesin? Ay eyvah, baban yok oldu. Kaçtı mı acaba bizden?
Anne, anne bu kapıyı koyalım belki kasar.
Mila. Ya Mila kesin baban kaçtı bizi bırakıp ya. Hagi Vagi'yle baş başa bıraktı. Mila sakın perdeleri kapat anneciğim.
Anne, anne, bak neyden korkar biliyor musun?
Efendim?
Köpekten korkar.
Emin misin? Onu da dönüştürmesin. Sanki ben izlemiştim böyle bir filmi mi bir şey vardı. Böyle oyuncakları dönüştürüyordu.
Bu kapıyı koyalım, bu Ben buradan balkondan oradan.
Ay bu aynı şey Huggy Wuggy'nin şeyindeki küçük oyuncaklara benziyor. Ya bunu da dönüştürürse Mila olmaz olmaz, köpeğimi ben feda edemem.
Dönüşümler.
Ben onu çok seviyorum. Doge o Doge, Doge değil miydi Mila onun adı?
Dogi dogi.
Evet, Doge'yi ben çok seviyorum. Hadi gidelim babanı bulalım.
Güzel senin senin dogi var ya burada.
Baban kayboldu Mila. Evet, Dogi'miz var. Dogi'mizi veremeyiz. Onları dönüştürüyor küçük oyuncakları Mila. Kötü yapıyormuş onları. Neyse, baban nereye gitti? Aa burada da yok. Bu adam nereye gitti? Kaçtı, bizi bıraktı.
Anne bu adam nereye gitti ya?
Mila ne yapacağız? Ne yapacağız? Huggy Wuggy'yi nasıl yok edebiliriz anneciğim?
Anne ben babam. Ana bu nerede?
Aa sihirli şekerler. Sihirli şekerleri buldum Mila ya. Aferin sana anneciğim de. Baban nereye kaçtı ya? Orada mı? Ay ay Hakan ne yapıyorsun ya?
Ya buradayım, buradayım.
Ödümü kopardın ya.
Ses çıkarmayın, ben korktum, saklanıyorum ya.
Korkak, ne kadar korkaksın Hakan ya.
Tamam, sihirli şekerleri de aldınız, siz onu yok edin ya.
Ya Mila, Mila bu baban gerçekten çok korkak ya.
İlla ben mi yapacağım?
Hiçbir şey yapmıyor.
Mila yapsın o zaman. Tamam, Mila yapsın o zaman.
O zaman siz saklanabilirsiniz.
Aa döktün Mila, döktün ya.
Aa belki tamam tamam burada dursun ve adamın kokusunu alır, gelirse yerse belki yok olur birden.
Ay. Hayır, evin içine gelirse biz nasıl saklanacağız? Ben gideyim bir bakayım hala da bahçede duruyor mu diye.
Tamam git bak.
Siz de bu şekerleri toplayın hemen.
Anne, anne bu arada parka gidelim, gidelim anneanneme.
Tamam.
Tamam da kaçamayız, anneanneye gidemeyiz.
Anne parka gidelim.
Peşimizden gelir Huggy Wuggy Mila. Olmaz öyle.
Anne,
Ben gidiyorum şimdi bakıyorum.
ben gidiyorum.
Bak gidiyorum diyor, bizi bıraktı kaçıyor ya.
Tamam ben. Tamam o zaman gel birlikte bakalım. Madem şekerleri tek tek koyalım.
Hadi gel gidelim. Gidelim bakalım bakalım.
Tuzak kuralım ona.
Ay hala orada mı acaba? Ay,